Bakın bugün eski zamanda olduğu gibi bir ülkenin cumhurbaşkanı, bir ülkenin başbakanı, bir ülkenin işte efendim İçişleri Bakanı gelip davet yapan Müslümanların karşısına dikilip seni taşlarım, seni hapsederim, sana şöyle yaparım, böyle bir şey demiyorlar. Bu devir kapandı. Şu anda onları yargı temsil ediyor. Şu anda ülkenin mele tabakası, yani sorsanız, deseniz ki biz bu kıssalarda sürekli mele diye bir tabir öğrendik. Bunlar peygamberlerin karşısına dikiliyor. Bizim günümüzde bunun karşılığı nedir diye soracak olursanız, günümüzdeki karşılığı yargıdır. Yargı Cumhurbaşkanlığı da temsil ediyor, Başbakanı da temsil ediyor, ekonomik gücü elinde bulunduran zenginleri de temsil ediyor, medyayı elinde bulunduran soytarıları da temsil ediyor. Yani Müslümanların davetine engel olmak isteyen kim varsa onların temsilcisi yargıdır. Doğal olarak kardeşler, peygamberler birilerinin tehditlerine boyun eğmemiş demek mesele değil. Mesele nedir? Bizim yaşamış olduğumuz dönemde bizi tehdit edenler, kanun yaparak veya bizi o kanunun karşısına çıkarıp işte eğer söylediklerinizden vazgeçmezseniz Firavun'un dediği gibi sizi hapsedilenlerden kılarım. Biz zannediyoruz ki kanunlarımız sizi çarpmıştır diyenler mesela. Veyahut da işte eğer tekrardan eski rüştünüze geri dönmezseniz sizi bu memleketten çıkmaya zorlarız. Arkanıza dosyalar takarız. Arkanıza şeyler takarız. Karara bağlanmamış bir takım kararlar bağlarız arkanızdan. Sizi de Şuayb Aleyhisselam'a söylediğimiz gibi geri dönmezseniz bu memleketten çıkmaya bir şekilde zorlarız. Günümüzde de yapılan bu değil midir kardeşler? Bakın şu anda tevhid davetçilerine peşinde dosya olup da ülkenin dışına çıkmayla karşı karşıya olmayan tek bir tane davetçi yoktur. Biz bunu nasıl anlayacağız kardeşler? Biz bunu böyle anlayacağız. Şuayb Aleyhisselam'ın kavminin ya bizim milletimize geri dönersin, sukut edersin veyahut da seni ve iman edenleri beraber bu ülkenin dışına çıkarırız diye tehdit etmeleri olaraktan algılayacağız. Veyahut da mesela Nuh Aleyhisselam'a söyledikleri ya geri dönersin veyahut da seni taşlarız. Biz nasıl anlayacağız bunu kardeşler? Ya söylediklerinizden vazgeçerseniz ya da medyada sizin hakkınızda linç kampanyası başlatırız. Sizin hakkınızda yalan yanlış haberler yaparız. Mesela sizi bu şekilde taşlarız. Manevi olaraktan sizi taşlarız. Bu şekilde anlayacağız. Veya bir kardeşimiz kardeşler iman ediyor. Mesela ailesi aynı anlattığımız gibi işte bir takım tehditler sunuyor karşısına. İşte seni kandırıyorlar, kafanı yıkıyorlar, gençsin, baktılar olmuyor. Seni mirastan men ederiz. Mesela seni evden kovarız. Yaptığımız yardımı keseriz. Aynıdır. Bu tehditler Müslümanlardaki korkuyu dünyaya, bedene dair korkuyu harekete geçirip onları davetten alıkoymak içindir. Bir bacımız hakeza iman ettiğinde kocası onu boşamayla tehdit ediyor mesela. Bir kardeşimiz tevhid davetine devam ettiğinde patronu onu işten kovmayla tehdit ediyor. Yani ben şöyle bir şey dahi duydum. Ya bizimle cuma namazına gelirsin Ya da seni işten çıkarırız misal. Yani şimdi siz bunu mücerret bir müşriğin, mücerret bir tehdidi olarak düşünemezsiniz. Bu bütün peygamberlerin veya onların davetine ittiba eden Müslümanların karşısına çıkan tehditlerin bir parçasıdır diye bu şekilde söyleyelim. Şimdi bize burada düşen kardeşler nedir? Maalesef diyorum ama maalesef tevhid imamlarına tabi olduklarını düşünen Müslümanlar bu tehditlerin karşısında çoğu zaman kaybediyorlar. Bu tehditlerin karşısında çoğu zaman kaybediyorlar. Mesela ben bir örnek vereyim, siz bunun üzerinde düşünün. Ara sıra piyasada şöyle haberler yayılıyor. Müslümanlara operasyon yapılacak. Yani her 3 ayda bir, her 4 ayda bir Müslümanlara yönelik mutlaka bu tip bir haber yayılıyor. Müslümanlara operasyon yapılacak. İşte birini emniyete çağırmışlar, işte biri şikayette bulunmuş, haklarında dosya varmış vesaire. Şimdi siz bu tip durumda korkup, yaptığınız bütün çalışmaları terk edip, görüştüğünüz bütün Müslümanlarla görüşmeyi terk ettiğiniz zaman, ondan sonra da peygamberlerin kıssalarını anlattığınız zaman, sizin için peygamberlerin kıssaları öncekilerin satırlarından başka bir şey olmaz. Yani müşrikler peygamberlerin kıssaları için ne diyorlardı? Öncekilerin efsaneleri. Siz de peygamberlerin kıssalarına bu şekilde yaklaşmış olursunuz. Şimdi mesela bazen bir Müslüman bakıyoruz ortadan kayboluyor. Ya nerede bu adam? Soruyoruz falanca adamı uzun zamandır kimse görmüyor. Adam diyor işte ben duydum, işte beni takip ediyorlar diyor. Etsinler. Hırsızlık mı yapıyorsun? Zina mı yapıyorsun? İçki mi içiyorsun? Dolandırıcılık mı yapıyorsun? Yok. Polis beni takip ediyor. Etsin. Allah onları yerin dibine geçirsin. Onlar işlerini yapacaklar, sen de işini yapacaksın. İşte Müslümanlara operasyon yapılacakmış mesela. Bir haber aldım kesin. Bir akrabamız var polis. Geçen gün gelmiş babama demiş ki zaten hazırlık yapılıyor. Hepsini alacağız. Bu cümleler size şey geliyor değil mi? Tanıdık geliyor kardeşler. Babam da demiş ki bari bizim çocuğu kurtar. Onlar da demişler ki vallahi hacı amca bu sefer iş çok ciddi. Emir çok büyük yerden, senin çocuğu bile kurtaramayız. Bizim çocuk nerede? Bizim çocuk kayıplarda. Niye? Çünkü polis operasyon yapsın. Polis zaten kafir. Melek tabakasını temsil ediyor. Polis işini yapacak. Sen de işini yapacaksın beraberinde. Sen de onların karşısına dikilip aynı peygamberlerin söylediğini söyleyeceksin. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Bir dakika da bizi ertelemeyin. Sizden de hiçbir beklentimiz yoktur. Biz alemlerin Rabbi olan Allah'a tevekkül ettik diyeceksin. O zaman peygamberlere ittiba etmiş olduğunu hem itikaden hem sözlü hem de fiili olaraktan ispat etmiş olursun. Ama maalesef kardeşler kalplere, gönüllere korku galebe çalınca insanlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Yani karşı tarafa haklı çıkaracak şeyler yapıyorlar. Karşı taraf senin üstüne geliyor. Gayesi ne? Seni zaten yaptığın işten vazgeçirmek. Sanki sen bir suç işliyormuşsun, bunu sana ikrar ettirmek. Sen de kaçtığında, saklandığında vesaire tabiri caizse şunu demiş oluyorsun. Evet biz bir suç işliyoruz. Bizim yaptığımız yanlıştır. Bizim yaptığımız utanılacak bir şeydir ve bundan dolayı da kaçıyoruz diyoruz. Hayır kardeşler, böyle bir şeye kesinlikle düşmeyeceğiz.